Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Bedwars'a giriyoruz. Allah dönemedim be. Sonra o piti piti karamel sepeti olmuyor. üç ve üç ve üç ve üç ve oynayalım ya da. Oynayalım. Girdik üç V'ye. Hep burada düşüyorum be. Lan, lan bir kişi daha yok. Bir kişi yok. Ama galiba. Adam geliyor sandım, altıma edecektim. Lan bu saatte adam gelir mi diyorum. O giden adamı öldürecekler. Ben, ben size diyeyim. Lan yok mu? <laughs> Ne lan bu? Aldım, koşuyorum. Allah. Ya. Tam zamanında fark edemiyorum. Eh, ne oldu şimdi? Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu parkuru yapayım yani. Ben kafamda yumurta dökerim. Lan. <laughs> Yapamayacaktım zaten abi be. Yani kıramayacaktım belli. Ben öyle şeylere yapamıyorum. Şanssızım. Oo abi devamı varmış bunun be. Kaç kişiyiz? Yine iki kişiyiz. Şansımızı sevelim. Adam A F K ise bir kişi söylüyor.
Adam büyük ihtimalle A F K. Lan. Daha yeni düştü adam. Allah. Hızlı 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 speedrun. Hızlı hızlı hızlı. Ya taş kılıçla ben herkesi öldürürüm ama abi, ay tahta kılıçla ben herkesi öldürürüm ama demir olmuyor abi. Taş olmuyor. Adam iki kişiyi kovalıyordu az önce. Lan adam iki kişiyi öldürdü. Ah. Ya oğlum böyle tuzaklar yapmayın işte. Çok kötü oluyor. Zor diye ölüyor. Hop. Tahta kılıç aldım elime. Saldırdım adama. Sonra yok ettim adamı. Oha. Obsidyen sandım lan. Ha, kırılmış. Ya. Kırılmış sandım be. Kötü. Lan. Ya şimdi onlar kapatacak yataklarını. Adam da geliştiriyor bizim yatağı. Hı. Tuzaklar. Heh. Kim atıyor okları? Okları o atıyormuş. Adam yarım canımı gö- götürdü. Ne biçim oku varmış adamın.
Abi siz ol. Abi. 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 Kapat. Yarabbim. Evet koyuyorum. Adam inşallah beni orada öldürmez. Yol yapmak istiyorum yani. Adama ölmek değil. Hop. İnşallah yol yapmamıştır oraya. Of. Of of of. dokuz elmas. dokuz elmas. İnşallah ölmem. Çok dikkat. Adamlar geliyor. Keskin kılıcı yapayım hızlıca. Hızlı hızlı hızlı. Adam geliyor adam. Onu öldürür o adam. Keskinlik var yani. Üç yoldan da gelmişler pardon da yani. Biz nasıl?
Mikrofonu kapalı.
Ne yapacağım biliyorum. Adam altın düşünmüş yere. Adam elmas düşünmüş bir tane de. Allah Allahu Ekber. Ah hop. Ah be. Düşeceğimi önceden tahmin ettim. Hani öldü. on üç. Lan. <laughs> Lan. Lan ar Tövbe estağfurullah. Benim adam ki beni öldürdü. Benden olan adam beni öldürdü. Kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor. Hiç mi kafanız basmıyor be?
Oha. Bu kadar da yukarı yapmayın lan. Lan adam yol seriyor. Lan adam yol seriyor. Sen ne yapıyorsun? Ya üf. Başlayacağım bu işe.
Hadi gel bir maç yapalım, ondan sonra yatalım.
Ya baba ya. İki zümrüt verdi lan. İki zümrüt'e ne alınır? Hiçbir şey alınmaz. E niye verdi? Adam sinsi sinsi gitmiş. Hadi. Bunu yaparsam kafama tıraş köpüğü sıkacağım. Olmuyor abi ya. Kafamda on tane yumurta patlasam bile olmuyor. Oğlum birli oldu, ne oluyor lan? Ne oluyor bana? Ne biçim şans bu? Hocam bir hıyar. Hıyar gibi ortada kaldım. En azından şöyle düşünelim. Hiç kimse benim şeyimi almayacak. Paramı. Ama hemen öldüm yani. Hadi. Alalım. Yani taşını aldık.
Hocam param yetmiyor durmadan ya. Parasızlık yaşıyorum. Görürüz. Adam gelecek sandım. O yüzden görürüz dedim. <laughs> Burası dop dolu, orası boş, bomboş. Bitti. Yine bitti. Ya üf, kaç tane end taşı aldım? on bini geçmiş. yirmi tane end taşı aldım neredeyse. Cam satılıyor mu? Aa, satılıyormuş. Patlamayan cam. Patlayan cam var. Of, makul bir fiyat. Alırım. Patlamıyor değil mi? <laughs> Eminsiniz yani. on iki tane kaldı şimdiden ya. Bir sürü şey koyuyoruz ya. Bunlarla uğraşacağız bütün video resmen. Ben de adamlar nasıl böyle şeyler alıyor diyordum. Meğersem dükkanda satılıyormuş beş kuruşa. Bitti. Yine bitti. <laughs> Yine bitti. Allah'ım yarabbim. Yine bitti. Hocam sekizde sekizde satıyorsunuz. Ayıp oluyor. Çok az çok az satıyorsunuz. Yine bitti. Allah'ım yarabbim. Param bitip bitip duruyor. Oh, bunda da bitmesin ya.
Kafamda çöp şiş şarkısı yankılanıyor lan. Şiş, şiş, çöp şiş, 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 çöp şiş. Hocam bir tane patlamada karşılık bir can. Hocam artık bu yeter yani. Hop. yüz yirmi dört tane olduk lan. Herhalde burası kıramazlar yani. T N T'leri olması gerekiyor. Kılıçları olması gerekiyor. Her şey olması gerekiyor. Adamlar bana mı geliyor ya? Yoksa ben mi öyle görüyorum? Hop hop hop. Hocam yani kırarlarsa ben yani ne diyeyim? Tebrik edeyim adamı. Birkaç tane de şöyle obsidyen mi olsun? Ortaya gidip obsidyen yok alırlar. End taşı. End taşıyla tamamlarız ya. Ha, para kalmadı. Ne güzel. Allah'ım yarabbim, tövbe estağfurullah. Babamların sevincini din-, dinliyorum ben burada.
Buradan zamlanmış bir şekilde satılıyor kazmalar. Ama kırılmazlık beş yüz yapıyorlar. Heh. Adam geliyor. Ne güzel. Ben de kılıç almadım. Kim benim yatağımı kıracak ya? T N T de işlemiyor canım. Kim benim yatağımı kıracak ya? En son kalmışımdır yani. Bu da bana pusu kurdu. Kıracaklar yatağımı. Bu videoyu burada bitirelim çünkü yani adamlar beni öldürüyorlar. Hadi bay bay.